Tam yeri, tam zamanı. Şimdi.
Manyak mısın be adam? Ne yapıyorsun sen?
Ulan yolumdan çekil! Bu kadar macera yeter, gel bakalım Esin Hanım. Ver şunları bana.
Yapma!
Ver!
Ya bırak! Ya bırak! Bıraksana!
Ver dedim!
Bırak dedim.
Bu C D'leri hastanedeki herkes izleyecek. İtiraf zamanı Esin Hanım.
Yok. Bunda da yok. Tabii bilgisayarlar eski kayıtlarla meşgul olduğu için yeni kayıt alınmadı.
Hay Allah. Ben gerçekten anlamıyorum böyle bir şey nasıl senin üstüne kalır? Yani kim inanır ki Emre senin bu kadar iğrenç bir şey yapabileceğine?
Galiba senden başka herkes. Özellikle de Zeynep. Kendimi aklamanın bir yolunu bulmalıyım. Ama nasıl? Cansu?
Ne oldu?
Bu şey sence ne Cansu?
Bu şey ya. Çanta markası bu.
İşte bu. Bu kamera kayıtlarını silen kişiye ait. Yani beni aklayacak olan şey bu. Bunun sahibi kimse öğreneceğim. Bize yaşattıkları için pişman edeceğim.